Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on beş yirmi bir Nisan arasında biz sevgili yayları neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Sevgili yaylar, İlk kartımız tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisi de bir takım kararlar alacağımız, önceliklerimizi düşüneceğimiz ve olanakları tartacağımız bir dönemi sembolize ediyor. Aynı zamanda şanslı bir değişimi ve bu şanslı değişime çok çabuk adapte olacağımız bir dönemi sembolize ediyor. Ve telefonla alakalı bayağı bir telefon trafiği olacağını bu dönem sembolize ediyor. Bazı yaylar için ikinci bir ekstra işi sembolize eder tılsımların ikilisi. Aa, aynı zamanda bu kart bir de şey konusunda bizi uyarır sevgili yaylar, para yetmemesi. Bu dönem harcamalara birazcık dikkat etmekte fayda var der. Hadi in bakalım ikinci kartımız biz yaylar için. Uuu. Kılıçların ası. Ne demiştik? Aslar önündeki ve arkasındaki kartları iki kat güçlendiren kartlardır. Bakın bir tarafta palmiye yaprağı, bir tarafta da zeytin. Yani der ki bu dönem seninle savaşmak isteyenin vay haline, barışmak isteyenin de mükemmel. Yani sana bir adım atana sen bin adım atacaksın der bu dönemde. Bir takım olumlu, güzel haberler alacağımız, bir takım duyumlar, bir takım yazışmalar yapacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bir takım şeylere, yeni şeylere başlangıç kartıdır. Başlangıç kartıdır bu kart arkadaşlar. Ve artık bir takım şeyleri çok daha net göreceğimiz bir dönemi sembolize eder. Bazı yaylar içinse inisiyatif alacağımız bir dönemi sembolize eder ve der ki her halükarda sevgili yay kazanacaksın. Hadi in bakalım son kartımız biz sevgili yaylar için. Vay! Kupaların prensi. Ne diyebiliriz kupaların prensiyle alakalı? Bu dönem bir takım mutlu sürprizlerle karşılaşabiliriz. Bir takım mutlu sürprizler yaşayabiliriz bu dönemde. Aynı zamanda aşırı derecede duyarlı olacağımız bir dönem ve der ki duyarlılık ve kullanılma. Çok aşırı duyarlı olursan karşı tarafa karşı kullanılman içten bile değil der bu kart bizlere. Aynı zamanda eğer evdeki öğrenciden bahsediyorsak veya çocuktan, der ki kesinlikle ve kesinlikle öğretmeniyle konuşmalısınız. Çünkü bu çocuk öğretmen üstüne düşerse ileride çok iyi şeyler yapıp çok iyi yerlere gelebilir der.
Aa, karşımızdaki kişinin karakterine entegre edersek ne diyebiliriz? Çoğunlukla e, bizden gençtir. E, nadir de olsa bizimle aynı yaşıttır. E, kupaların prensi. E, mutlu sürprizler yapmayı sever, duyarlıdır. Birazcık hayalperesttir. Duygusal olarak olgunlaşmamıştır. Ana kuzusudur. Yaşadığınız olumlu olumsuz her şey kesinlikle ve kesinlikle annesi tarafından bilinecektir. Ve eğer bunu göze alıp ben yok çok seviyorum gene de beraber olacağım diyorsanız ilk adımı sizin atmanız gerekiyor sevgili yaylar. Çünkü inanılmaz içine kapa- kapanıktır ve utangaçtır bu kişi. Ve su grubudur. Yengeç, akrep, balık. Evet ben dahil sevgili yaylar, bizler için on beş yirmi bir Nisan arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Nisan ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.